Şu doğal olan normal doğumdur ya da normal olan doğal doğumdur muhabbetinden sonra ben dedim ki bunu çözsem çözsem komedyenlerle birlikte çözerim.
Çekiyor.
Sululuk mu? Asla mı?
Kızım bu hareketi yapmıyorlar mı? Neyse kesin burayı.
Futboldan hiç anlamam. Futbol sevinci mi? Doğumlu futbol sevinci mi?
İşte yapıyorlar ya hani onlar. Oradan şu an başlıyor muyuz?
Nasıl yapıyorlar? Başlayalım ya.
Sorsana normal doğum mu bilmem ne doğum mu diye.
Doğal olan normal do- normal olan doğal do- ne olduğunu bilmiyorum.
Yani doğal ya da normal olduğunu alakalı bir şey söylemek istemiyorum ama şu yaptıkları hareketi göstermek <laughs> istiyorum.
Ha evet, doğumlu gol sevinci.
Aynen.
Evet. Evet, arkada ilgili arkadaşlar var konuyla ilgili. Konuşmuştuk. Siz bir şey söylemek istemediğinize emin misiniz?
Ee, benim hiç doğurasım yok.
Normal doğum e, bence çok zor olmalı.
Vallahi ben yirmi yıldır hamile kalmayı deniyorum. Daha henüz başaramadım. Ee, ben kıskanmıyorum yani.
E, zor olanı zor olanı seçmemek daha iyi değil mi arkadaşım?
Zor olanı seçiyor insan her defa öncelikle. Yapacak bir şey yok ama bence de.
Zor olanı seviyor insan her defa.
O da olabilir tabii ki. Ee... <laughs>
Bu doğal olan normal, normal olan doğal doğum. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hımm. Evet. Bununla ilgili şöyle bir şey düşünüyorum. Emm, haklı olabilirler ama Macbeth'i de sezaryenle doğmuş biri öldürmüştü. Bunu kimse unutmasın.
Bütün futbol kulüplerinin bu süreç boyunca sessiz kalmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? <laughs> Derin bir nefes. <laughs> Sezaryenle doğanlar...
Sezaryenle doğan biri bir diktatörü devirebilir.
O Sezaryenle doğanlar birleşsin mi peki?
Sezaryenle doğanlar çoktan birleşti, kimsenin haberi yok.
Bunu böyle çıkarmak kadar kolay zannediyorlar herhalde ama o kadar değil.
Küçük de bir notumuz var, hep beraber söylenecek. Evet, dinliyoruz arkadaşlar.
Doğal olan normal şakadır.
Evet, doğal olan normal şakadır. Cinsiyetçi olmayan normal şakaları dinlemek için insanların nereye gitmesi gerekiyor?
Ee, evde kendileri de yapabilirler ama biz Parma Beyoğlu'na bekliyoruz yirmi beşinde herkesi.
Bekliyoruz.
Akşam sekiz. Oradayız.
Bu yerli yersiz yerde futbolun olayın içine karışmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Doğursunlar yani, yapabiliyorlarsa eğer, varsa böyle bir yetenekleri de onlar normal doğurabilirler yani.